Ne güzel efendim. Sayenizde biz de bir şöyle bir keyifli bir gün geçirelim yani. Kamerayı omuzlayana da ama bize bak bak. Evet. Çok uğraştık ama değdi. Önce erkek kardeşlerim, Oğullarım birleşmedikçe, altta yer delinmedikçe Türk halkı
Tamam. Geleceğim bir saniye.
Onların ürettiği, onların efendim bilgilerini verdiği ve onların dizayn ettiği şekliyle koyduk. Bu işi en iyi üniversitedeki hocalarımız bilir dedik. Bu vesileyle onlara da teşekkür ediyorum. Bir de şöyle bir şey dediğinde mutluluktan dört köşe oluyorlar. Gel. Horoz tam arada.
Bende yanlış olmaz. Çıkarmaz. Çıkarsın çıkarsın. Kapıyı Dur ben açarım.
Altıyı nasıl?
Aa, bunlar ikisi.
Daha çevirme varmış ileride.
Halit. Halit. Halit.
Şu anda Türkiye'nin en büyük tematik orman parkı projesi olan Seyir Tepesi projemizin ilk etabındayız. Birinci etabındayız. Şelale Park kısmındayız. Bu projemiz, yani Seyir Tepesi projesi içinde birçok enleri, en büyükleri, en uzunları, en büyükleri gibi kavramları barındıran bir proje. Şu anda da Türkiye'nin en büyük yapay şelalesinin önündeyiz. Burası eskiden bir taş ocağı idi. Yani dağ yarılarak bu hale getirilip buraya yapay bir şelale yapılmadı. Bu taş ocağının bir diğer parçası oradaydı. Orası mesela hiç dokunulmamış. E, aslına bakarsanız şehirden baktığımızda, burayı gördüğümüzde E, dağa yapılmış bir yama gibi gözüküyordu. Biz onu nasıl güzelleştirebiliriz'i düşünmüşüz ve burada e, böylesine muazzam bir şelale park ortaya çıkmış. E, sonrasında e, işte e, pandemi öncesinde bir açılışımızı, bütün etapların açılışını gerçekleştirmiştik. Sonra diyorum nazar değdi herhalde, e, orada e, pandemi nedeniyle kapatmıştık. Şimdi artık normalleşmelerle birlikte yeniden milletimizin hizmetine açıldı. Benim aslında vatandaşlarımıza söylemek istediğim şey şu. Aşırı bir yoğunluk oluyor. Evet, e, ciddi şekilde bir ilgi var. Giriş kısmında ister istemez tek bir girişimiz var ve bekleme süresi yirmi dakikayı bulabiliyor içeriye girmek için. O e, bekleme süresini çok fazla gözlerinde büyütmesinler. Çünkü bu güzellik için beklemeye değer. Evet. Yani insanlarımız orada o yirmi dakikalık süreci çok fazla kafasına takmasınlar ama hafta içi eğer kullanmak isterlerse hafta içi çok daha rahat bir şekilde kullanabileceklerdir. Vatandaşımız buraya Büyükşehir Belediye'mizin otobüsleriyle çok rahatlıkla gelebiliyorlar. Minibüs hatlarımızla çok rahatlıkla gelebiliyorlar. Kendi araçlarıyla da gelebiliyorlar. Eğer minibüslerle ve otobüslerle gelmiş olurlarsa, yani kendi araçlarıyla gelmeyi tercih etmemiş olurlarsa girişler için herhangi bir ödeme yapmıyorlar. Girişlerde onları ücretsiz servislerimiz bekliyor. Az önce hep birlikte gezdiğimiz kısımlarda çocuklara yönelik e, heyecan dolu aktiviteler var. Şu anda Horoz Meydanı'nda bu çekimi sizinle yapıyoruz. Bu Horoz Meydanı da yedi etaptan oluşuyor. Hemen Horoz Meydanı'nın alt kısmında dağ kızağımız var ki Türkiye'nin enleri içerisinde çok e, macera e, ruhlu insanların sevdiği bir alan. Yine zipline alanımız var. O da Türkiye'nin en uzun ve en yüksek, en fazla derinliğe sahip olan e, imalatlarımızdan bir tanesi. Ona da cesareti olanlar daha çok yaklaşıyorlar. Bakalım bugün basın mensupları içerisinde cesareti olanlar kimlermiş, onu da hep birlikte görmüş olacağız. Birazcık daha yan tarafında macera parkurumuz var. üç kattan, üç kademeden oluşuyor ve oradaki amaç da en hızlı sürede bütün etapları tamamlayarak çıkabilmek oluyor. E, onu e, yaş olarak e, normalde ilkokul çocukları da yapabiliyor ama her kademesini yapamayabiliyorlar. Yaşça daha büyük, e, işte on altı, on yedi, on sekiz yaşlarındaki genç arkadaşlarımızın da çokça tercih ettiği bir alan. Yani projemizde hem mükemmel yemekler yenebilecek alanlar var, mükemmel kahvaltılar yapılabilecek alanlar var. Hemen e, yine bu Horoz Meydanı'nın altındaki o adrenalin tesislerimizin hemen altında da ayrıca bir e, park, e, kamp alanımız gibi bir yerimiz var. O kahvehane alanımız var. Oradan da e, muhteşem Denizli manzarası eşliğinde e, keyifle kahvelerini içebilecekleri alanlara da sahip olmuş olacaklar.